Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, ikinci videomuzu çekiyoruz. Bu sefer bir karar aldım kendim. Hatta benim babam da dedi, söyledi. Dedi ki bütün setini tanıt. Ben de tamam dedim. E, ilk kitabımıza başlayalım arkadaşlar. ODTÜ Yayıncılığı, ODTÜ Yayıncılığı şey kitabı. Söyle Bana Neden serisinden ne diyor? Evet, ulaşım araçları. Arkadaşlar bunun içinde ulaşım araçlarıyla ilgili yani arabalar, trenler, uçaklar, eski şeyler ve içinde sözlük de var. Sözlük var ve kelimeler var. Suya geçelim. Aynı seri ve ODTÜ Yayıncılığın. Bu da su kitabı. Ee, içinde suyun önemi var. İşte sözlükler vesaire vesaire. O tür şeyler var arkadaşlar. Ve aynı seriden ve denizler ve okyanuslar. Evet. Bu kitapta ise arkadaşlar denizler ve okyanuslarda yaşayan hayvanları, hayvanlar, bitkiler, canlılar ve e, sözlük ve kelimeler, resimler ve eski büyük uygarlıklar. Bunlar arkadaşlar ise e, işte gördüğünüz gibi Roma İmparatorluğu'nun, Yunan İmparatorluğu'nun, o tür e, ülkelerin eski zamanlardaki işte nasıl desem ne kadar ülkeyi oldukları ve kökenleri ve tarihi şeyler. Tarih öncesi insanlar. Bu benim en sevdiğim kitap da olabilir. Söyle Bana Neden serimizden ve ODTÜ Yayıncılığın. Bunda ise e, eski zamanlardan günümüz, günümüze kadar gelen yazılar, e, sayfalar. Neyse bununla geçelim. Evren. Evet, doğru okumuşum. Bu da aynı seri ve ODTÜ Yayıncılığın. Bunda ise arkadaşlar evrenle ilgili söylüyor. Yani güneş sisteminde olan gezegenler, meteor çarpışmaları, evren uzayda olan yıldızlar, işte ayın kaç metre olduğu falan o tür şeyler var. Son dört kitap arkadaşlar, Bitkiler. Bu da en sevdiğim kitaplardan biri. Bu da Söyle Bana Neden seriden ve ODTÜ Yayıncılığın ve <laughs> elim çıkmış olabilir. Bu da işte kitap, nasıl desem ağaçlar, çiçekler, işte güller gibi olan bitkilerin şeyini söylüyor. Önemini söylüyor ve nasıl yetiştiklerini söylüyor. Ve bu da e, Yanardağlar kitabı, aynı seri, aynı yayıncılık, ODTÜ Yayıncılık. Bunda ise e, yanardağların nerede, kaç yanardağ var dünyada, ne kadar yanardağ bulunuyor, dünyadaki yok olan yanardağların sayısı, o tür şeyler var.
Ve Vücudumuz kitabı. Vücudumuz kitabı insan vücudunda olan kanın nasıl oluştuğu, bebeklerin anne karnında nasıl oluştuğu, bunlar yazıyor. Ve test ve sözlük. Son kitabımız, dün de tanıtmıştım bunu, Hava. Hava kitabımızda arkadaşlar aynı seri ve ODTÜ Yayıncılık'tan e, gökkuşakları, bulutlar, ondan sonra e, havada oluşan gökkuşağındaki renkler, o tür şeyler var arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yarın da tekrar çok güzel bir video gelecek ve bay bay.